Hoşgeldiniz arkadaşlar, böyle bugün sizlerle kadına sigara atma akımını. Bu da nasıl bir akım ismi lan? Kadına sigara atan adamın videolarını izleyeceğiz. Bunun bir sürü parodisini yaptı Türkler. Gün geçmiyor ki yeni bir trend ortaya çıkmasın, yeni bir akım patlamasın. Video başlamaya tabii ki video geçmeden önce hala abone olmadıysanız beleş bir şekilde abone olabilirsiniz diyorum ve bam. Bu ilk önce orijinaliyle başlıyoruz arkadaşlar.
Birinin yemesi gerekiyordu.
Adam çok cool lan. Bu takım elbise var ya, rahat bir 5000 dolar var ha.
Sadece kontrol amaçlı.
Bunlar ajan galiba, korkuyor kadın. <laughs> Yaptı böyle.
Ona ne dedin?
Kızın sesi güzeldi, adamın sesi hiç oturmamış.
Sadece çocuklarını düşünmek isteyebileceğini söyledim.
Keşke senin ortadan kaybolmanı sağlayabilsem.
O zaman bol şans Francis. Evet, sana bol şans.
Umursamaz bir adam. Böyle, takım elbise çok güzel. Ve Türkler bu akıma, her akıma el attığımız gibi bu akıma el atmazsak olmaz. En güzellerinden birisi bu olmuş. Açı çünkü çok benziyor arkadaşlar. Açı olarak cidden benziyor. Ama tabii ki bir mizahlar, bir şeyler. Abi bu müzik de nedir ya?
Nereye gidiyorsun? Şarjım sende kaldı kızım, versene.
Çok güzel.
Bunun için mi geldin?
Bu arada arkadan çalan müzik gerçekten çok acıklı bir şeymiş arkadaşlar. Ukrayna marşı gibi bir şey. Çok acıklı bir müzik gerçekte. Bu remix'i dinlediğimiz. Scarlett Johansson ablamız galiba. İngiltere olduğunu düşünmekteyim ama aynen İngiltere'ye benziyor. Amerika'da olabilir. İngiltere'de herkes sigarasını yakıyor. Bunun ne işi var bu akımın videosunun içinde hiçbir fikrim yok ama evet. Mükemmel. Müzik çok güzel ya. Bunun Türkçesini araştıracağım. Hep aklımdan unutuyorum. Nargile boy. Gün geçmiyor ki nargile boylar kızlara sip satmasın. Döküm nargile arkadaşlar ortalama 80 lira civarında. Adam çok iyi rol yapmış da kız yapamamış. Adam iyi rol yapmış. Al işte. Bunlar şey değil mi abi? Hani bir akım varmış da biz de yapak ha, denizdeyiz. Evet, duvar güzel. Duvar herkesten daha iyi rol yaptı bence şu an. Türk mizahını katmazsak olmaz. Bu olayı anlamadım. 10 tane yetimin hakkı ne demek? Sigara içmediğim için bilmiyorum. Ve orijinali.
Abi açı çok güzel ya. Kamera açısı çok güzel. Adamın saçlarına bak. Bu adam tam benim tip arkadaşlar. Zaten saçları benim gibi yapmış. Ben normalde saçı bu şekilde yapıyorum.
Ne yapıyorsun anneanne?
Bu ne?
O zaman bir düello yapalım mı?
Çok fazla günde 80 saat Kanal 7 izlemiş. Sülale. Hint dizileri forever. Geçeyim mi bunu, ne yapayım ya? Bunun ne işi var lan bu akım videosunun içinde? Anlam vermeye çalışıyorum şu anda ama. Evet, Halil Söyletmez. Bence bu erkek rolünü en iyi yapan burada bu Halil Söyletmez yapmış. Güzel gözlemlemiş çünkü. Tıpatıp aynı hareketler. Oğlum şaka maka böyle yürüyerek gelse bir insana böyle bir adam herkes korkar ya. Böyle geliyor. <laughs> Yürüyen bir cisim yaklaşıyor efendim. Ha, bu da orijinali. Abi adam tam benim şeyim ya. Tam benim portföy. Ben takım elbise aşığı bir insanım arkadaşlar. Normalde insan çok sevmez de takım elbise giymeyi. Bu takım elbise tam benim şeyim ya. Adamın saçları falan. Takım elbiseden alasım vardı işte, niye yani? Ha şey diyordum. Bu videoyu çekmek için her şey hazır. Eksik olan tek kızın ismi neydi lan? Kızı görmüştüm Instagram'da birkaç kere. En dandik yapan siz olmuştunuz. Hiç kusura bakmayın yani. Sigarayı en iyi atan da bu arkadaş. Sigarayı çok güzel atmış. Sigarayı en iyi atan bu. Sigarayı adamın en iyi taklidini yapan Halil Söyletmez.
Yanlış mı? Kesin böyle atacak bak. Biliyorum <laughs> atacağım. Evet, bu paralel evren arkadaşlar. Paralel evrende böyle şeyler olabiliyor. Kamera fokus yap.
Ben buna kaç para veriyorum biliyor musun? Ama hayır, sen yeter. Şekilde ayrılmak istiyorum. Yeter artık, kahrolsun.
Aa, bu ne izledi? Şey gibi geliyor. Paralel evrendeki şey Berkcan Güven'le babaannesi.
<laughs> Ne zaman fırlatmayı düşünüyorsun?
<laughs> Paralel evrende ama.
Sigara kafamı ya. Ben bıraktım böyle bir ara.
Evet. Teksti unutan büyük anne, grandmother. Güzel. Kamu spotunu da sol alttan yapıştırdık. Abi şey geliyor aklıma ya. Eğer böyle bir duvar görüp yanında şey görmezsek artık esiri şey yapın arkadaşlar. Sigara bağımlılığı o kadar şey bir şey mi ya? Cidden abi. Yerden toplayıp içenler var da ya bu sigarayı cidden başlayanlar böyle bulamayıp. Psikopatlık ya. Uzaya attı lan sigarayı. Çok kötü. Bu nasıl bir tutuş tarzı ya? Bunu izlemiş. Galiba bu video Instagram'dan bağımsız YouTube için özel yapılmış. O elbise giymesen iyiydi be Furkancığım. Furkan Aydoğancığım. Tatil. Abi nasıl kıvırtıyor bir de. Evet, bu görüntüyü gördüğümüz için üzgünüz. Sanıyorum ki sansürlenmiş ama hayal ettim onu, birazcık içim şey oldu ya. Şarkı çok güzel be. Vine fenomenlerinden de geliyor. Adam boyu çok uzun galiba. Takım elbise çok iyi yakışmış lan. Takım elbise bayağı sağlam. Abi bende takım elbise bağımlı var galiba.
Allah belanı versin.
Sigarayı Mercedes'in içine atıyor galiba. Mükemmel bir Flash TV değil artık bu beyaz TV oyunculuğu.
Ben duman tuttu herhalde.
Mükemmel. Cartoon Network <laughs> bekleri güzeldi ama. Takım elbise yakışmış. Milyonlarca, milyonlarca bu parodiden var. Evet, mahallede ne yapsak ne yapsak akım yapsak diyen gençlerin çocuk acayip rol yapıyor. Kutu kutu pense oynamak isteyen bir Ellerini niye böyle yapıyorsun yavrucuğum? <laughs> Sigara düştü elinden, boş sigaraya atlıyor. Mükemmel bir tatil köyü. Güzel, güzel. Bu arada akım çok patlamış galiba. Hep aynı videolar var ama şunun daha netini şurada tekrar izlemek istiyorum. Bir video buldum. En efsane sigara atma videosu ismi.
Allah belanı vermesin.
Güzel, gençlerin önüne açalım. Yargılamıyoruz. Bulanık da olsa. Takım elbise çok yakışmamış bu abi.
Aşkım, aşkım böyle bir hata yaptım aşkım. Beni onu affet aşkım. Ben seni çok seviyorum. Hayatımın anlamı. Ben seni aşkım çok seviyorum.
Videodan sonra ben.
Aşkım ne olur beni affet. Allah'ım ben beni affet. Nasıl yaptım? Kurban olayım ya.
O ne attı? <laughs> Combo yaptı. Kent attı bir tane. İçmiyorum bu arada arkadaşlar. Biliyorum arkadaşlar yüzünden biliyorum sigarayı. Yoksa içmiyorum, lanet olsun tütün. Aa bak, bu adamın orijinal instasını buldum lan. Instagram'da bir hashtag belirlenmemiş. Akım daha çok yeni. Belki lakaline aynen abi. Burada bayağı bir. Aynen buradan birkaç tane izleyebiliriz. Kamera focus up. CJ Reis. Kime atacaksın cigarayı? Atmayı unutuyor çünkü öyle bir animasyonumuz yok. Atmıyordu ki abi, atabiliyor muydu sigarayı? Sigara da değil. <laughs> Boru içiyor adam ya. O ne lan? Görmediğimiz bir akım kalmadı. Tüm hepsini izledik galiba. Ve burada 144p bir akım videosu. Bununla bitiriyorum. <laughs> Darıca Hayvanat Bahçesi'nin yanındaki tellerde son bir şey gördüm. Aa gerçeği bak, akımın gerçeği. Makyaj yapınca ben. <laughs> Danla Bilic izledikten sonra ben. Gerçeği çok damar ya. Bunun orijinalini öğrenmek. Yalnız kadın. Ya bunu izleyip kapatıyoruz arkadaşlar. Güzel makyaj yapmış. Hanım abla güzel bir tane. Beni de teşekkürler arkadaşlar. Eğer daha çok akımla ilgili böyle gündemden video gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmişsiniz ve hala ailemize katılmadıysanız, hala abone olmadıysanız beleş bir şekilde abone olabilirsiniz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.